Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Artık yaz geldi, kışlık hazırlıklarımıza başlıyoruz ve en önemlilerinden biri olan tarhanamızı yapacağız. Daha önce farklı bir tarif paylaştım. Eğer merak ediyorsanız, yani haşlama sistemiyle yaptım o tarifimi. Fatma Hanımla Anne Yemeklerinde bütün malzemeleri haşlayarak yaptığım bir tarif var. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ama o tür şeylerle uğraşmak istemiyorum. Hemen böyle çiğden her şeyi katayım yapayım diyorsanız bu da öyle bir tarif. Büyük bir kolaylık. Burada 2 kiloya kadar soğanım var. Burada gene 2 kiloya kadar karışık domates kullanıyorum ben. Domates, salçalık ve normal domates. Ve 1,5 kiloya yakın kırmızı biberim var. Biraz böyle kalan biberler vardı. Bunları da atacağım şöyle vitamin lezzet versin diye. Bunları katmayabilirsiniz. Ve önceden haşladığım nohudum var bir kase kadar. Burada da 2 kiloya yakın, 1,5-2 kiloya yakın süzme yoğurdum var. Bunu ister alabilirsiniz, ister kendiniz yoğurt mayalayıp sonra temiz bir tülbent, beyaz tülbent veya keseden süzerek bu yoğurdu elde edebilirsiniz. Ve yeterince un kullanacağım. Yani yaklaşık 1,5 kilo yoğurda 5 kiloya yakın un gidiyor böyle, yani 4,5-5 kiloya yakın. Ununa göre de değişiyor biliyorsunuz. Ve burada ben önceden unutmuşum. Şu an haşlıyorum. Bir su bardağı kadar da güzelce pirincimi nişastası gidene kadar yıkadım. Ocağa koydum ve şu an pişmek üzere. Biraz suyunu çektikten sonra bunu da alıyorum ve soğuyor. Bu burada böyle pişerken ben bunları çekirdeklerini çıkardım, temizledim güzelce, bunların hepsini yıkadım. Soğanlarımın kabuklarını soydum. Nanemi, maydanozumu sirkeli suda yıkadım, süzülüyorlar. Öncelikle soğanlarımı robottan geçireceğim. Domateslerimi, biberlerimi hepsini robottan geçirerek yoğurma selemin içine alıyorum. Evet, soğanlarımızı önce 2'ye, sonra 4'e ve böyle bir ortadan biraz daha bölebilirsiniz. 6'ya 4'e bölün ve parçalayıcıda güzelce parçalıyoruz. Burada bakın parçaladıklarım. Böyle selemin içine bir kenarına bunları diziyorum ve diğerlerine devam ediyorum. Evet, bütün malzemeleri robottan geçirdim. Haşlanmış nohudumu, pirincimi, soğanımı, nane, maydanoz, ne istiyorsanız şöyle güzelce. Bazı yörelerde tarhana otu, baharatı katıyorlar ama ben o tür şeyler yapmıyorum. Doğal, evde bulunan malzemeleri katıyoruz.
Yani her şeyin tazesi. Nane, dereotu, maydanoz, domates, kırmızı biber. Başta saydım bunları zaten. Yine altına açıklama bölümüne büyük bir ihtimalle bunları yazarım. Ve daha da rengi güzel olsun diye böyle 2 yemek kaşığı domates, 2 yemek kaşığı da biber salçamı ilave ettim. Onu da şöyle bir güzelce yediriyorum. Şöyle iyice bir karıştırıyorum. Ve yoğurdumu ilave ediyorum. Evet, bu yoğurdumuzu da güzelce yediriyoruz. Bazı kişiler kaymak katıyor. İsteyen katabilir. Yani neden kaymak yok, neden şu yok demeyin. Benim tarifim bu. Yani yapmak istiyorsanız basit kolayca bundan yaparsınız. Yapmak istemiyorsanız başka tariflerden yaparsınız. Başta söylediğim gibi pişirerek hepsini yaptığım tarifim var. Ondan yapabilirsiniz. Bu bizim Isparta yöresinin kendimizin yaptığımız tarhana. Zaman zaman böyle yapıyorum. Zaman zaman önceki yıl attığım, pişirerek tarhana yaptığım onu yapıyorum. Tercih sizin. Yapmak isterseniz tarif bizden, uygulamak sizden. Evet, şimdi artık yeterince unumu ilave edeceğim. Evet, yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar da tuzumu şöyle ilave ediyorum. Bu tuz oranını da kişiler kendileri, benim verdiğim ölçü bu ama hani pişirirken de zaten tuzumuzu ilave edeceğiz. Güzelce unumu eledim. Direkt katmadım, eleyerek kattım. Sizler de eleyin. Ve şöyle güzelce elimle, kaşıkla ne istiyorsanız onunla karıştırın. Eldiven giyebilirsiniz. Ama ben el lezzetine inanan biri olarak ve anne kültürü olarak bizim her yaptığımız tarif anne usulü olduğu için doğal yönle böyle yapıyoruz. Efendim niye kaşık karıştırmadınız, niye eldiven giymediniz gibi yorumlara gerek yok. Tercih sizin. Sizler eldiven giyebilirsiniz ya da kaşıkla karıştırabilirsiniz. Şöyle güzelce, evet, daha una ihtiyacımız var. Unumuzu sürekli eliyoruz. Şöyle. Evet, kıvamına gelene kadar un ilave edeceğim.
Evet, hamurumuzu güzelce kardık, karıştırdık ve etrafını güzelce mis gibi topladık, sildik. Kapağını kapatıyorum. Baharat dediğim gibi isteyen birer çay kaşığı kadar ya da tatlı kaşığı karabiber ve toz kırmızı biber yapabilir. Ama pişirme anında genelde ben sarımsağı ve o tür şeyleri pişirme anında katıyorum. Zaten nanemizi kattık, salçalarımızı, her şeyimizi kattık. Kapatıyoruz kapağını. Her gün sabah ve akşam güzelce böyle kaşıkla ya da elinizle karıştırıp yoğurup yaklaşık isteyen 3 gün tutabilir, isteyen 7, isteyen 9, isteyen 20 gün, yani sizin isteğinize bağlı. Çok ekşi olmasını isteyenler bir 10-15 gün tutuyor. Zaten o süreden sonra da biliyorsunuz yeniden tatlanmaya başlıyor tahrana. Tahrana otu katmadım. Dediğim gibi isteyen katabilir. Ve şimdi kapağını kapatıyorum. Her gün sabah ve akşam karıştırarak bir 3 gün ya da 7 gün sonra tahranımı güzelce seriyorum. Her gün sabah akşam kapağını kapatıyorum ve şöyle güzelce bakın nasıl şişmiş, kabarmış, ekşiyor. Yani foşmuş derler bazı yörelerde şive olarak. Bu tarifleri paylaşırken kullanılan tabirler, kelimeler yadırganmasın. Bizim her yöremizin, her kültürümüzün farklı konuşması, şivesi, kelimesi vardır. Önemli olan onları öğrenmek, duymak, bilmek. Yani abes karşılamamak gerekir. Şöyle güzelce alttan üste doğru, ister elinizle, ister böyle bir kaşıkla işte sabah ve akşam güzelce şöyle karıştırıp topluyoruz. Kokusu mis gibi böyle harika bir koku var. Şifa dolu. İçinde yok yok her şey var maşallah. Kuru fasulye katanlar var, kırmızı mercimek katanlar var. Artık tercih insanların. Ben böyle herkesin kolayca yapabileceği pratik tarifler vermeye çalışıyorum. Yapıp yapmamak tabii siz abonelerimizin ya da insanlarımızın saygı duyarız. Önemli olan yaptığımız yorumlarda, eleştirilerde kırıcı olmadan, yani kimse kimseden üstün değil. Benim yaptığım bir şey var. Bunu paylaşıyorum. Ama beğenir, ama yapar yapmazsınız. Onlar sizlere kalmış bir şey.
Amaç burada farklı kültürleri, farklı değerleri, farklı tarifleri paylaşmak, görmek. Gayet de güzel. Evet, şöyle kaşığımızın etrafını da güzelce temizledikten sonra mesela bu kaşığın etrafını şöyle leğenin etrafını şöyle toplayıp sıyırdıktan sonra deriz biz mesela. Bu bile bir bizim kültürümüze ait bir kelime. Bunlar yadırganacak değil. Kültürümüzde gurur duymalıyız. Değerlerimizi, kültürlerimizi sevip sahip çıkmalıyız diyorum. Şöyle güzelce bunu temizledikten sonra kapağını kapatıyorum tekrar ve bir işte 3 gün, 7 gün, 15 gün bekletme süresi size kalmış ama inanın 3 gün bile yetiyor artık. O eski 20 gün, 25 gün bekletme gibi şey yok. Dediğim gibi yöresel, herkes farklı farklı yapıyor. Birbirimize saygı duyarak bu paylaşımları yapıp öğrenmekte fayda var. Tarhanalarımızı güzelce yaydık. Söylediğim gibi altlarına biraz un sepeledim ve kaşıkla yanımda su bulundurarak kaşığı suya batırarak böyle döktüm ve güzelce düzgün bir şekilde her tarafa yaydık şöyle. Ve evinizde bulunan işte masa olabilir, herhangi bir güzel uygun yer olabilir. Ben masamın üzerine şöyle bir kalınca laylon yaptım ve üzerine de böyle bir sofra bezlerimi koydum. Güzelce böyle serdim. Hatta yetmedi. Şöyle küçük bir masam vardı, oraya serdim. Gene yetmedi. Böyle tepsilere, zinilere az az un sepeleyerek yaptım ve bunları arkalı önlü biraz böyle kuruyup tepsirince, ki tepsirmeye başladı bakın. Yanlardan yavaş yavaş tepsirip kuruduk sıra böyle çevireceğim. Biraz daha bak istiyor bakın. Şöyle biraz daha kurusun. Bunları böyle güzelce çevirip her iki tarafını da iyice kuruttuktan sonra, iyice değil de aslında çok hafif böyle kurur gibi olunca parçalara ayıracağım. Üst yüzeyleri kuruyan tarhana hamurlarımızı şöyle ister elimizle ister böyle spatula gibi bir şeyle şöyle kaldırttırarak, biraz zor oluyor bakın. Eğer tam kurumuşlarsa zaten hemen çevriliyorlar. Böyle ben elle yapıyorum, daha rahat ediyorum. İsteyen spatula ile de çevirebilir. Şöyle yavaş yavaş bakın kuruyanları böyle alt üst ederek bu taraflarının da kurumasını sağlıyoruz.
Tüm tarhanalarımız böyle arkalı önlü çeviriyoruz. Her tarafının kurumasını bekliyoruz. Parçalanabilir. Tarhana yapması sabır isteyen bir iş. Zahmetli bir iş. Sabırla çevirin, parçalansın, daha çabuk, daha kolay kurur. Ve bunları biraz bekledikten sonra bunları da küçük küçük parçalara ayırıyorum. Ve hepsini elden geçiriyoruz. Ayırdık tarhanalarımızı ve bakın artık yavaş yavaş şöyle yaptık sıra ne yapıyor? Kuruyanlar ayrılıyor. Kurumayanlar da böyle yapacağız. Ara sıra böyle alt üst edeceğiz. Parçalara ayıracağız. Ve şöyle güzelce hepsinin kurumasını ekleyeceğiz böyle. Ara sıra parçalara ayıracağız. Böyle yaptığımız zaman daha çabuk kuruyorlar ve daha çabuk tarhanamızı elde etmiş oluyoruz. Gerçekten dediğim gibi tarhana sabır isteyen, zaman isteyen ama çok faydalı, şifalı, güzel bir Türk kültürünü olan bir çorba çeşidi diye düşünüyorum. Evet, şöyle güzelce küçülttüğümüz tarhanalarımızı böyle avucumuzun içiyle böyle yaptıra yaptıra bakın iyice küçültüyoruz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Sofra bezinin üzeri olabilir. Sofra olabilir. Böyle güzelce iyice küçültüyoruz bakın. Ve son aşamada ya da böyle bir makarna süzgecine şöyle koyuyoruz. Robottan da çekebilir isteyen ama ben robotu sevmiyorum. Eski sistem anne usulü bunu seviyorum. Ve böyle şöyle yaptıra yaptıra böyle alta hepsinin geçmesini sağlıyoruz. Bakın hepsini böyle yapıyoruz. Tarhanalarımızı artık güzelce geçirdik ve şöyle altına temiz bir bez serdik, gene sofra bezi ya da böyle bu işler için kullandığınız, güzel hazırladığınız bir bez olabilir. Şöyle güzelce bakın şöyle ara sıra bunu bir iki gün şöyle topluyorum. Yeniden şöyle düzenli bir şekilde, düzgün bir şekilde şöyle yayıyoruz ve bir iki gün kaldığı zaman böyle yeterli. Güzel bir kavanoza dolduruyoruz. Kışın hasta olduğumuz zaman şifalı bir çorba, faydalı bir çorba. Hakikaten içinde yok yok. Benim çocuklarım şimdi 25, 21, 13, 14 yaşlarındalar. Hepsi hastalık bir şey olduğu zaman üşüme, titreme hemen hani bir tarhana çorbası yapabilir misin derler. Yani bizim çocuklar alıştı. Biz kendimiz de öyleyiz. Hemen böyle biraz rahatsızlık hissettiğimiz zaman üşüme, titreme, böyle boğaz ağrısı, hemen böyle bir et suyu varsa yoksa da sade olarak pişiriyorum. Gerçekten Direncini artırıyor, dinlendiriyor vücudu. Çok faydalı, şifalı bir çorba. Herkese tavsiye ediyoruz. Evet, tarhanalarımız kuruduktan sonra böyle katmak istediğimiz kavanozlara, kavanoz şişelerimize şöyle güzelce dolduruyoruz. Ve artık ister kışın ister yazın ama özellikle kışın harika bir çorba çeşidi. Türkiye'nin gerçekten tam bir şifa kaynağı çorba çeşidi diyorum. Kavanozlara doldurup kapaklarını kapatıyoruz. Evet, tarhanamız hazır. Artık kavanozlarımıza doldurduk, kapaklarını kapattık. Ve burada bu taze tarhanamı da pişirdim ben. Bunun da pişirilişleri merak ediyorsanız, hiç yapmamış, pişirmemişler şeyden, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerinden bakabilirler. Gayet güzel, böyle şifalı. Pişirme anında sarımsak rendeliyorum en sonda ben. Çünkü bu hamurunu yaparken sarımsak katmıyorum. Diğer her şeyleri kattım. Baktığınız zaman başta hepsi var. Ayrıntı malzeme bölümüne de yazacağım zaten neler kullandığımı gene. Ama ben sarımsağı bunu pişirirken rendeliyorum içine ya da bıçakla biraz iri iri kıyıyorum ve yerken şifalı oluyor, faydalı. Zaten çorbanın kendi de dediğim gibi çok faydalı. Evet, yapmak isteyenlere farklı bir yöresel, Isparta yöresine ait benim kendimin yıllarca yaptığım bir tarhana çeşidi bu. Daha önce de gene paylaştım. Onda da malzemeleri pişirerek, haşlayarak yaptım. Onu da gene bakabilirsiniz. Hatta yumurta katarak yaptığım bir tarif o. Onu da yıllardır yapıyorum. Hiçbir zararını görmedim. Gayet güzel, yıllardır yaptığım bir tarhana çorba çeşidi. Böyle de bir tarif vermek istedim. Kolay, hemen yorulmadan. Öbürü biraz haşlamalı, aşamalı ama tarhana çorbası gerçekten zaman, sabır isteyen bir şey ve özellikle sevginizi kattığınız zaman harika bir sonuca ulaşıyoruz. Allah'ım yedirmeyi nasip etsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.